Şimdi sözü polietilen ve P V C piyasalarından bahsetmek üzere Merve'ye bırakıyorum.
Manolya, çok teşekkür ederim. Herkese hoş geldiniz diyorum. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Sağlıklı, mutlu geçsin inşallah herkesin. Ee, şimdi Nisan ayında polietilende neler yaşadık? Hemen başlayacağım o kısmı ama öncesinde etilen monomerde neler oldu? Ee, üç bölgede de çok kısa değinelim. Ee, Asya'da, Şanghay'daki karantinalar talebi çok etkiledi tabii ki. E, petrol iniş çıkışlı seyretti. Asya'da nafta gevşedi. Yani kraker oranları düşük devam ettiği halde bu etileni düşmekten alıkoyamadı açıkçası. Ama en azından miktarları birazcık limitledi diyelim. Avrupa piyasasına baktığımızda e, Şubat sonunda ilk savaş patlak verdi ve sonrasında Mart'ta Avrupa'da etilen e, hiç görülmemiş yükseklere tırmandı, hatırlarsınız. E, fakat sonrasında bu seviyelerden indi. Birazcık Paskalya tatilinin etkisi, naftanın gevşemesi, petroldeki dalgalanma hepsi fiyatları spotta aşağı çekti. Şimdi artık Mayıs kontratının eli kulağında ve düşüşler bekliyoruz. Aynı Manolya'nın anlattığı propilendeki gibi. A B D'ye baktığımızda orada Nisan ayına etilen güçlü başladı. Hatta ayın ilk yarısında bir yüzde yirmi beşlik artış bile gösterdi. Etan fiyatlarından destek aldı aslında. E, Paskalya tatili, talepsizlik sonradan e, birazcık piya-, hani piyasa üzerinde bir baskı oluşturdu ve fiyatlar e, geçen günlerde bir tık aşağı geldi Amerika'da. Şimdi polietilen piyasasına dönelim. Türkiye'de Nisan ayında e, zamlar gördük. Zaten artmasını bekliyorduk. Geçen webinardan hatırlarsınız. E, beklediğimizden bir tık daha fazla artan ürünler oldu. Çünkü birkaç tane beklenmedik gelişme yaşandı. Bunlardan bir tanesi Suudi Tahsin'de bir I P force majeurü ilan edilmesiydi. E, Petkim'in de zamları eşlik etti ve e, bu iki gelişme I P'ye tabii ilave bir yine destek sağladı. E, Araplarda genel olarak tedarikçilerde çok fazla stok baskısı yoktu. E, buradaki direnç ayyuka çıktığı vakit zaten yapabilenler Avrupa'ya yönlendirdiler. Hatta tüccarlar da dahil aslında e, bu kategoriye. E, İthaller Nisan fiyatları açıklandığı hafta bir yılın en yüksek seviyesine çıktı Türkiye'de. E, ama dediğim gibi aynı oranda bir direnç de baş gösterdi. Hatta verdikleri teklifler üst sınırı oluşturan bazı satıcılar sonradan geri adım atmak zorunda kaldılar ve indirimler gerçekleşti işlemlerde. Dolayısıyla Ramazan'ın etkisinden de ziyade aslında bu e, enflasyonun tüketim üstündeki baskısını e, burada hatırlamamız gerekiyor esas sebep olarak. E, bununla birlikte iç pazarda yeni sif maliyetlerin altına ya da bununla başa baş seviyelerden lokal teklif veren distribütörler oldu. Bu da bize tabii nakit sıkışıklığını iyice gösteriyor açıkçası, kanıtlıyor. E, ayın sonuna doğru artık zaten bitirmek üzereyiz ayı. Geçen haftadan itibaren işte lineerde, yüksek yoğunluk grade'lerde e, sif mallar, yoldaki mallarda indirimle teklif edilmeye başlandı. Burada zaten artık ibrenin yavaştan kırıldığını hissetmeye başladık bizler de.
E, şimdi üretim haberleri pro kısmına kısaca bir bakalım. Orada soldaki grafikte zaten görüyorsunuz. Şimdi Mayıs ayındaki e, özellikle Asya'da e, üretim oranlarında genellikle üreticiler cimri davranmaya devam etti ve düşük kapasite gitmeye çalıştılar. Burada hep bahsettiğimiz karantinanın talebi vurduğu gerçeği var aslında karşımıza. Hep Çin'de bu çıkıyor son dönemde. E, ikinci yarıda baktığımızda çok fazla planlı bir bakım duruşu görmüyoruz grafiğin sonuna doğru. Görüyorsunuz Haziran'dan Ekim'e kadar fazla bir planlı duruş yok. Ama bu Asya'daki üreticilerin kapasitelerini düşük tutup tutmayacaklarını e, bu üretim haberleri köşesinden takip etmemiz gerekecek ilerleyen dönem için. E, bununla birlikte Malezya ile ilgili bir dipnot düşmek isterim. E, iki yıldır piyasada bulunmayan Prefchem var. Malezyalı üretici, tanırsınız. E, iki bin yirmide bir yangın çıktıktan sonra e, firma tesislerini kapalı tutuyordu uzun müddettir. Bunların Mayıs ayı bitmeden faaliyete tekrar dönme gayretleri var, planları var. E, dolayısıyla Malezya'dan teklifler e, piyasalarda duyabiliriz Mayıs'ta, Haziran'da. Sağdaki grafiğe baktığımızda yeni kapasitelerde e, orada Haziran'la Ekim arasında yine Asya'da bazı e, yeni tesisler gelecek, karşımıza çıkacak. Bunların bir kısmı Çin'de, bazısı Kore'de. İşte Çin'de Sinopec olsun, PetroChina olsun, özellikle yüksek yoğunlukta ve Liner'de bazı yeni kapasiteler e, faaliyete geçirmek üzere olacaklar. E, kısaca netback analizine de değineyim. O bizim için önemli. E, önceki aylarda, webinarlarda hep size bahsetmiştim. Çin'e göre primimiz çok düştü, çok azaldı, yükselmemiz lazım diye. Gerçekten bunu yaşadık realitede de. Şimdi artık bugüne geldiğimizde Çin'in üzerinde üç üründe de e, dört yüz dolar ortalama ve hatta bazı ürünlerde biraz daha üstü prim sahibiyiz. E, bunu da tabii ki bize ister istemez bir gösterge teşkil ediyor. E, Türkiye'de artık fiyatların ilave artış payı kalmadığını e, gözler önüne seriyor. Avrupa ayrı bir gezegen biliyorsunuz. Biz Avrupa'nın hala epeyce bir altındayız. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz dolar. E, ama e, Mayıs ayında Avrupa'nın da akıbetini çok merak ediyoruz. Çünkü artık orası da ufaktan kırılıyor olabilir. Enflasyon orayı da çünkü bozuyor. Şimdi Mayıs ayına gelelim hemen. Polietilende e, Türkiye'de ne bekliyoruz? Zaten az önce e, aleni sinyalleri paylaştım sizinle. Türkiye'de artık hava aşağı döndü. Polietilen bir miktar gerileyecek. Bu sadece P P'deki zayıflığın bir sirayet edişi de değil. E, düşüş beklentimiz var. Özellikle yüksek yoğunlukta şişirmede e, dünya genelinde bir e, tüketimde azalma ve mal bolluğu peyda olmaya başladı. Bunu birkaç yerden işittik. İnsanlar böyle hissediyor. Az önce anlattığım gibi Avrupa etilende düşüş beklentisi hakim. E, oradaki talepten şüpheliyiz artık. Ufak ufak orası da e, tavan seviyeye gelip gevşeme sinyali verebilir. Çin'deki belirsizlik devam ediyor. Petrol fiyatları bu haftaya bayağı düşüşle başladı. Esra az önce bahsetti sizlere. E, etilen de bundan nasibini alacak gibi duruyor kısa vadede. Halihazırda bugün Sabik Çin'e fiyat açıkladı. Fiyat seviyelerini paylaşmayayım. Bizim siteden zaten bakarsınız. E, ama bütün bunlar bizde de bir tabii e, piyasamıza gölge düşürdü.
E, şimdi Rusya'da Sibur'un bir bakım duruşu var. Nisan ayında e, beklenmedik bir duruşa geçti üretici. Fakat bunun piyasada herhangi bir endişeye yol açmadığını hissettik biz. Sizler de katılırsınız belki. Çünkü bir müddettir Avrupa'dan talep e, düşük olduğu için Sibur'un elinde stok birikmiş olabileceği düşünülüyor. Dolayısıyla kimse e, hay Allah kapandı tesis gibi bir tepki vermedi şu ana kadar. Mayıs'ın ilk haftası faaliyete dönmeleri bekleniyor. E, bir diğer gelişme yine alçak yoğunlukta e, Tahsin'in force majeur'ü bitti. E, dört yüz bin ton yıllık kapasiteli bir I P tesisi. Dolayısıyla Avrupa'daki talebin de şüpheli kaldığı, yavaş gittiği bir senaryoda e, Arabistan'dan bize bir I P yokluğu olmayacak. E, mal verebilecek tedarikçi diye düşünebiliriz sesli. Şimdi daha ilerleyen vadeye çok kısa bakalım. E, yılın ikinci yarısına geçerken, yani ikinci çeyreğin sonunda Haziran gibi fiyat düşüşleri devam edebilir. Çok ekstrem maliyet fırlamaları olmadıkça, talepte muhteşem bir dönüş falan yaşanmadıkça e, zayıf seyrimiz devam edebilir. Şimdi e, Temmuz ayında da biliyorsunuz Kurban Bayramı olacak. Onun getirdiği belki nispi bir yavaşlık yine e, söz konusu olabilir. E, sonrasında artık düşüşler herhalde hız keser diye e, öngörebiliriz. Bir de atlatmamız gereken bir Avrupa tatilleri dönemi var. Ağustos ayında Türkiye'nin Avrupa'ya mamul ihracatı muhtemelen yine yavaşlayacak. Gelenekte öyle oluyor. Onu da atlattıktan sonra artık sonbaharda eğer koşullar destekliyorsa, maliyetler vesaire destekleyici olursa e, biz de yukarı doğru hafif toparlarız diye öngörebiliriz. E, sonra da artık biliyorsunuz yıl sonunda satıcıların e, stoklarımızı artık temizleyelim e, modu başlıyor. Dolayısıyla fiyatlar düşüşe geçebilir. Gelecek yılın iki bin yirmi üçünde başlangıcına tekrar yukarı dönebiliriz. Bu noktada sadece ekleyeceğim bir şey var. Hepinizin zaten kani olduğu bir şey bu. E, savaşın seyri nasıl gidecek? Bu en önemli nokta. E, yılın ikinci yarısında evet P P kadar bir Çin kendine yeter hale gelmiyor polietilende ama e, Çin'e e, payı azalan satıcılar Türkiye'de ve Avrupa'da rekabete tutuşacak mı? Bu iki aktör Koreliler ve Orta Doğulular. Bunları ikinci yarıda mutlaka takip edelim. E, benim polietilenle ilgili söyleyeceklerim bunlardı.